Merhaba arkadaşlar. Aracımızı bitirdik sayılır. Araç şu anda bu şekilde. Güzel oldu aracımız gerçekten. Şu anda kitap gibi bizim için. Çok uğraştık, çok emek verdik tabii. Çamurluklar, jantlar, jant kapakları, bijon kapakları olsun. Stickerlarımız, iç temizliği, içteki ufak tefek değişiklikler olsun. Yani taban halısından tutun cam kirikolarına kadar, açma kapama sistemine kadar bütün her şeyi elden geçti. Çok uğraştırdı ama bayrama hazırız şu anda. Bayrama hazırız gerçekten. Yani her şeyiyle tertemiz oldu diyebiliriz. Ay. Şu anda yani çok uğraştık tabii ki, çok uğraştık ama ufak tefek eksiklikler var tabii ki gözümde hala. Ama hani satılacak konumda diyebiliriz artık. Yani tabii çok uğraştırdı araç bizi. Motoru olsun şu anda zaten, hatta motoruna bir marş verelim sizinle beraber, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Buyurun. Yaptık ya. Şükürler olsun. Bitirdik. Bayrama hazırız. <laughs> Bayrama hazırız dememin sebebi bayramda araçsız olduğum için yani.
Yani. Egzozda çok tatlı bir ses var. Çok güzel oldu. Yani aracımdan memnunum açıkçası söylemek gerekirse. Güzel oldu. Uğraştık. El emeğimiz çok. El emeğimiz gerçekten çok bol olmasına rağmen aracı satacağım tabii ki. O ayrı bir konu. Yani o mecbur. Alana şimdiden hayırlı olsun diyelim. İzleyen arkadaşlar sizlere de çok çok teşekkürler. Diyeceğim başka bir şey yok. Aracımızı bitirdik. Alana şimdiden tekrar tekrar hayırlı olsun.